Komutanım geçmiş olsun. Buyurun eşyalarınız.
Sağ ol kardeş.
Komutanım Gökhan Yarbay sizi yanına çağırıyor.
Gir dedim mi sana? Çık dışarı. Kapıyı çal. Ben gel deyinceye kadar da gelme.
Emredersiniz.
Çalsana kapıyı Serkan. Niye kapattın kapıyı? Böyle bir emir verdim mi sana?
Kapı açık kalınca ceyran yapıyor. Üşütmenizi istemedim. Sizin gibi koskoca yarbay kolay yetişmiyor.
Nasıl? Dinlenebildin mi içeride? Islah oldun mu?
Islah olmamak ne mümkün. Benim için hazırlattığınız bembeyaz çarşaflar, minicik bir pencereden görünen bir avuç gökyüzü, o gökyüzünde özgürlüğe kanat çırpan kuşlar ve sessiz bir ortam. Dinlenmemek ne mümkün.
Benimle konuşurken esas duruşunu göster.
Ben senin o dik başlı pasif direnişini yeneceğim. Yenemezsem bu rütbeleri söküp atacağım. Atmazsam bana da Yarbay Gökhan demesinler.
O sizin sorununuz. Hizmete müteallik bir emriniz yoksa müsaadenizi istiyorum.
Çık dışarı.
Ne kadar bencil olduğunu unutmuşum.
Ha? Ha? Ben bencilim öyle mi? Bencil olsam burada olduğunu nasıl bilirim? Her doğum gününü burada geçirmek istemez misin? yirmi sekiz Eylül. Asla unutma. Asla. Üstelik sorumluluk sahibi bir abi olarak şunu söyleyebilirim ki, hadi saat on üç olmak üzere tut dileğini.
O zaman bu dünyadan yok olmanı diliyorum. Annemle babamın aralarının açılmasına sebep sensin. Her günüm cehennem gibi, buna sebep olan kişi de sensin. Eğer ayrılacaksak bunun da kesinlikle sebebi sensin.
Ne yaptınız? Uyudu mu aslanım?
Dilek mi diledin ha?
Uyudu erkenden.
Senin gibi bir abim hiç olmamış olsun.
Sabah okulu var. Gidip uyandırma çocuğu. Çocuk bir haftadır babasını sorup duruyor ya. Siz neredesiniz bir haftadır beyefendi?
Sabah alırım onun gönlünü ben. Hafta sonu nöbet falan kitlemezlerse hem sinemaya falan gideriz. Düzeltiriz arayı.
Gelmediğin okul müsameresini çocuğu sinemaya götürerek düzeltemezsin. Yok öyle bir şey. Bir adam madem gelmiyorsun ki alıştık biz buna zaten. Alıştık bu gelmemelere. İnsan bir arar be. Çocuğun gönlünü en azından bir telefonda alır. Ama yok. O da yok beyefendi de.
Dolapta bir şey var mı? Yediniz mi siz?
Var ananın. Sen beni delirtmek mi istiyorsun ya? Ben sana ne söylüyorum, sen bana ne söylüyorsun?
Ya ne diyorsun Semra sen Allah aşkına?
Neredesin sen kaç gündür?
Bir haftadır yok mu evde? Bu adam nerede? Ne yapıyor? Bu adamın başına neler geldi? Senin umurunda mı? Benim anam ağlamış orada. Sen kalkmış. Yok neredeydin? Yok niye gelmedin? Yok neden aramadın? Bir hafta sonra eve geliyorum. Bir hafta sonra. Verdiğin cevap bu mu? Lan insan bir defa sorar ya. Ne oldu? Neredeydin? Lan başına bir iş mi geldi der ya.
Soruyoruz, söylüyor musun? Hayır, ağzından laf mı alabiliyoruz sanki senin? Cevap verdiğin mi var senin bana?
Bak bak dur sana söylüyorum nerede olduğumu. Belki bu sefer çok şaşırırsın. Bak geliyor dinle. Aa Serkan Kocan neredeymiş? Nerede? Her zamanki gibi disiplin cezaevinde. Şaşırdın mı? Hayır. Üzüldün mü? Hayır. Ben bunun neyini anlatayım sana?
Yine mi disiplin? Sana cidden inanamıyorum. Aferin valla. Yine ne yaptın Allah bilir. Ya biraz bizi düşün ya. Biraz çocuğunu düşün. Görevden atılsan ne yapacağız biz?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer bir gün bizim başımıza bir iş gelirse senin bu kibirin gururun yüzünden gelecek. Tatil için baktın mı bir yer?
Bakmadım. Sen baktın mı?
Baktım birkaç yer.
Ee?
Ne e'si en düşük on bin lira diyor.
Oha ya. Benden çıkmaz o kadar para. Unut bu işi.
Ne demek çıkmaz ya? Sen demedin mi bu kez sizi kesin götüreceğim diye?
Semra. Aldığım maaş belli. Ödemelerim belli. Masraflarım belli. Üç tane kredi kartım var. Üçü de full. Ben sizi nasıl tatile götürebilirim ya?
Götürmüyorsun öyle mi? Emin misin, son kararın mı?
Ya bu nedir bu şimdi tehdit eder gibi konuşuyorsun saçma saçma ya?
Tamam ya, tamam.
Alo.
Hele şükür koçum ya. Sabahtan beri çal çal bin defa aradım seni. Yok, yarbaydan sonra bizi de takmıyorsun artık sen.
Yok be abi. Duştaydım şimdi gördüm, kusura bakma.
Ya ben seni niçin aradım? Çıkmışsın bugün. Geçmiş olsun.
Sağ olasın abi, eyvallah.
Ya bak hele. Şimdi biraz önce seninki aradı beni.
Benimki mi? Kim o abi?
Sana takı kim var bir düşün bakalım. Tabii ki Gökhan Yarbay. Hakkari'deki Sikorsky arızalanmış yine.
Sen gideceksin deme abi bana, ne olur bak.
Vallahi bana dediği o. Gökhan Yarbay'ın emri. Sen gideceksin. on beş günlük işi var. Motoru değişmesi lazım.
Ya bu kadar da olmaz ya.
V I P uçuşu sabah. yedide helikopter başı yapacağız. Sakın geç kalma bak. Yine cenk etme şu adamla.
Abi geleyim de o saatte nasıl orada olayım ya? Servis planlamadılar mı bunlar?
Koçum sen emret, generalin makam aracını göndereyim sana. Servis Gökhan Yarbay ve pilotları alacak. Güzergahınız çok ters. Bak istersen şöyle yap. Kaan da geliyor göreve. Ara onu sen, beraber birleşin gelin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi, iyi akşamlar, görüşürüz.
Kanka?
Kanka ne haber, nasılsın?
İyiyim kanka ya, sen nasılsın?
Parçalı bulutlu kanka ya.
Kara bulut diyorsun, yağacağım diyorsun ha?
Belli olmaz, her an yağabilirim. Sabah yedide uçuş var diyorlar ya. Kanka biz şimdi uyuduk, uyandık. Geç kalmayalım istersen. Gel şimdi beni alsana.
Tamam kanka, ee, şöyle yapalım mı? Bir duşa gireceğim ben şimdi. Ee, bir saate yanında olurum ya. Olur mu?
Olur olur. Hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz, okey.
Çok da kişiselleştirmemek lazım Devrem ya. Biliyorsun yani bizim işte emir demiri kesiyor. Kesinlikle hiç dikine gitmemen lazım. Çoluğum var, çocuğum var. Sürekli disiplin cezaları. Nereye kadar gidecek bu böyle ya? Azıcık topla kendini Devrem ya. Biliyorsun yani bu iş bir yerde patlak verecek yani. O yüzden topla bence kendini.
Devrem. Yani kişiselleştirme diyerek bana haksızlık ediyorsun. Asıl kişiselleştiren o. Yok efendim benim pasif direnişimi kıracakmış. Beni adam edecekmiş. Lan sen kimsin? Dallama beni adam edeceksin. Sen adam mısın önce? Onun derdi benimle ya. Yani secde mi etmemi istiyor, koşulsuz biat mı istiyor? Anlamadım gitti ya. Benden önce helikoptere gidip kontrol etmeler, defterine bakmalar, hata aramalar.
Ay ay. Sizin de hiç yıldızınız barışmadı zaten bu adamla ya. Adam da cinsin teki gerçi ya. Benle bile konuşurken hiç yüzüme bakmıyor. Laf sokmalar. Böyle konuşurken ayağına ayağına bakmalar, yüzüne bile bakmamalar. Sen de haklısın orada da.
Alo anne. Alo. Yok yok anne, rahatsız etmedim inşallah. Babam nasıl, iyi mi? İyiler, onlar da iyiler. Ya şöyle sabah erken saatte bir uçuş var, Hakkari'ye gideceğim. Ya biliyorsun oralarda da telefon pek çekmiyor. Ararsın, ulaşamazsın. Ben haber vereyim de. O yüzden aradım. Anne bilmiyor gibi konuşma. Askerlik bu işte. Gitti derler gideriz, uç derler uçarız ya. Haber vereyim dedim sadece. Tamam anam, tamam, hadi ellerinden öpüyorum, Allah'a emanet ol.
Devrem çok içtin hadi. Sabah helikopteri kaçıracağım bak. Gene adamla papaz olacağız bak sabah sabah.
Bir şey olmaz.
Bak zaten adam çatacak yer arıyor ya. Hadi gidelim bence ya. Çok içtik bak. Sabah erken gidelim. Adamla yüz göz olmayalım gene. Ceza verecek yer arıyor zaten. Bak hadi gidelim bak.
Tamam, çek çalıştır.
Gösterdiğiniz dikkati, yaşadığınız
Çok acı bir haberimiz var. Maalesef çok acı bir haberle başlayacağız. Yüreğimizi kor eden bir haberle. Milli Savunma Bakanlığı bir askeri helikopterimizin Hakkari Şemdinli kırsalında düştüğünü açıkladı. Kazada dokuz askerimiz şehit oldu, dört askerimiz ise yaralandı. Yürekler Hakkari'den gelen acı haberle yandı, kavruldu. Helikopter düştü, dokuz askerimiz şehit oldu. dört askerimiz yaralandı. Skorsky tipi helikopter Ankara'dan Hakkari'ye gitmek için saat yedide havalandı. Ancak bilinmeyen bir sebeple irtibat kesildi. Bir daha haber alınamadı.
Komutanım. Başımız sağ olsun komutanım. Bugün Hakkari'ye giden helikopter düşmüş, tüm personel şehit olmuş komutanım.